Peki efendim, Suriye'ye nasıl bakıyorsunuz bir vatandaş olarak? Sizin Suriye, özür diliyorum, esenyurt çok doluydu.
Şimdi Suriye ötesinde
Yani biraz daha gidenler oldu mu? Başladı mı?
azalmış, tabii azalmış. Gidenler oldu, olmaya devam ediyor. Özellikle işi gücü olanlar, evi barkı olanlar, ona göre orada kendi işini ayarlamaya çalışanlar derken 5-6 ay içerisinde bu sürecin hızlanacağını ben tahmin ediyorum.
Pat diye olmaz.
Olmaz çünkü vergisini bu kapatacak, efendim işte eşyasını satacak, evini satacak falan filan.
Evet, evet.
O anlamda bu birden olacak bir şey değil ama şu an hissediliyor mu? Hissediliyor. Onu söyleyebilirim.
Evet.
Ya Orta Doğu bir defa tabii Erbakan Hocam Allah rahmet eylesin hep derdi, Siyonistler derdi, biz ne olduğunu anlayamazdık.
Ne oldu orada abi sence? Siz nasıl bakıyorsunuz? Evet.
Siyonistler şöyle yapacak, Büyük Orta Doğu Projesi için şunu düşünüyorlar, önümüzdeki yıllarda şu olacak derken biz o gün tam anlayamamıştık ama bugün daha rahat anlayabiliyoruz.
Evet.
Bu akıl çok farklı bir akıl. Dünyayı organize eden, örgütleyen, yöneten, aç bırakan, silah satan, kan döktüren, barışı sağlayan kafa.
Bu da liderlik.
Şimdi bu kafa diyor ki o bölgeyi diyor ben organize edeceğim. Orası bana ait diyor.
Petrol çünkü var.
Bana ait diyor ama işte bunu adım adım götürüyor. İşte Irak, efendim Lübnan, efendim Suriye, efendim şimdi bunlar o bölgede ufacık bir ülke İsrail ama mesele o İsrail'in o coğrafyası değil ki.
Lübnan, ötesi, Afrika. Evet, evet.
Mesele kafa, niyet ve güçtür. Bu nerede var? Amerika, İngiltere, efendim diğer güçler tabii.
Gene geldik lobiciliğe. Bak gene geldik birlikteliğe.
Ben de tam bu tezin karşılığında diyorum ki biz Kars, Ardahan, Iğdırlar dünyaya meydan okumalıyız.
Evet, örnekler.
Biz kan istemiyoruz diyebilmeliyiz.
Evet, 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 evet.
Onu anlatmak istiyorum.
Örnek, evet. Karşılık, evet.
Anlatabildim mi? Şimdi tabii son süreçte birkaç ay önce Sayın Cumhurbaşkanımız işte İsrail'le ilgili konuşunca evet işte bize de gelecek, şu olacak, bu olacak.
Geliyor. Evet.
Evet, yani Büyük Orta Doğu Projesi hayali adım adım gerçekleşiyor. Şimdi buradaki mesele şu. Bu saatten sonra kan dökülmeden o bölgede sağlıklı bir yaşam, bize zarar vermeden bir yaşam ve siyaset olur mu ona bakmak gerekiyor. Şu an Sayın Cumhurbaşkanımız da onunla ilgili bir emek sarf ediyor.
Evet.
Yani Suriye'nin bütünlüğünü, efendim oradaki tüm etnik yapıların, efendim oradaki tüm inançların birlikte yaşayabileceği bir ülke. Ama bunu İsrail kabul edecek mi etmeyecek mi tereddütlerim var.
Ayrı.
Çünkü İsrail artık Orta Doğu'da, yani İsrail'i savunanlar da öyle, Orta Doğu'da güçlü bir ülke istemiyorlar. Bu çok net. Parça parça, ufak ufak, Kürtler burada, Azerler burada, efendim şunlar şunlar, Şiiler burada, neyse gibi gibi böyle bir parça parça.
Evet.
Siz merak etmeyin, ben sizin arkanızdayım, sizin ülkeniz, evet haritayı ben çizeceğim, ben size bakacağım, ben edeceğim gibi bir durum söz konusu.
Abinizin hallederim.
O yüzden ben orada bir bütün ülkenin kalacağını düşünmüyorum. Suriye büyük ihtimalle parçalanacak.
3'e 4'e bölünecek diyor.
Zaten Golan Tepelerine kadar geldi, birkaç köyü aldı.
Geldi, geçmiş oraya. Evet. Evet, evet.
Yani hükümet düşmesine rağmen İsrail yine bombaladı.
Bomba halen bombalıyor.
Stratejik noktaları bombaladı.
Evet, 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 evet.
Şimdi bu neydi? Yani senin ben silah deponu yok ediyorum, efendim işte devlet dairelerini yok ediyorum. Sen güçsüz ol.
Evet.
Benim emrimde ol. Ha bunu Türkiye kabul edecek mi?
Türkiye bunu görüyor ve istemiyor.
Bence Türkiye bunu görüyor ve kabul etmiyor.
Evet.
Şu an bu süreç devam ediyor. Ya inşallah ülkemiz çok zarar görmeden, daha fazla Orta Doğu'da kan dökülmeden bir huzur bulunsun istiyorum ben. Hep birlikte göreceğiz.
Evet. Peki oradaki işte dün kolay için kolayı döküyorduk da bir gün abi İsrail Gazze'yi bitirdi, Golanlar da geçti. Yani buradaki sessizlik nedir abi? Şimdi bir de yeni bir İran mı yapılıyor Suriye? Bir de o var yani.
Şimdi şöyle, benim gördüğüm şey şu.
Nasıl bir siyaset gördün? Evet.
Ben Orta Doğu'nun şu anki hengamesinde yaşanan bu savaşın içerisinde en güçlü karar verici noktada Türkiye'nin olduğunu görüyorum. Bakın, İran'ın da bir etkisi kalmadı.
Evet.
Rusya'nın da bir etkisi kalmadı. Amerika'da Türkiye üzerinden yürüyor ve en güçlü aktör haline döndü Türkiye.
Evet. Yani bunun fayda şeye çevirmek lazım.
Ama buradaki tabii işte bu Siyonizmin, efendime söyleyeyim işte
Dikkat etmesi gereken bölgeye yön verenlerin.
tabii yani İsrail olayı, efendim işte bu Amerikalılar ne kadar samimiler onu bilmiyorum.
Evet.
Şimdi yine bizim elimizle orada bazı şeyleri istediği gibi şekillendirip sonra bize zarar verirler mi onu bilmiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız tabii bu konuları çok iyi irdeleyen birisi.
O da dediğiniz devlet aklı gene. Devlet aklı devreye girmesi gerekiyor.
Bakın işte aylar yıllar neyse önce işte Suriyeliler gidecek, şu olacak, bu olacak, biz onu güven içerisinde halledeceğiz dedikleri zaman bazı siyasiler bunu çok kabul etmediler, doğru bulmadılar.
Evet, konuşuluyor.
Ama bugün herkes evet ya doğruymuş demeye başladı. Bu uzun vadeli bir strateji. Ben onun için de doğru bir yol izleneceğini düşünüyorum. Yani orada yine Kürtler konusu var.
Türkiye'nin atacağı bir adım. Evet.
Mesela en bana göre stratejik konu odur. İşte bizim Kuzey Irak'taki şu an ya yıllardır Kuzey Irak, Kürdistan tabii kısmı var.
Barzani grubu. Evet. Evet, evet.
Efendim şu an Suriye kısmında böyle bir oluşum düşünülüyor. Onu da işte Türkiye sağlıklı bulmayıp bir bütün ülke bölünmeden kurulsun Suriye diye düşünüyor. Orada nasıl bir yol izlenecek onu bilmiyorum ama ben şöyle kendi fikrimi şöyle düşünüyorum.
Dikkat etmeliyiz.
Bizim Kürtlerle hiçbir sorunumuz olamaz.
Onlar bizim kardeşlerimiz. Biz şu an ülkemizi birlikte paylaşıyoruz. Bu ülke hepimizin ülkesi. Orada da insanlar efendim ülke kuruyor, birlikte yaşıyorlarsa yaşasınlar. Mesele bizim ülkemizle ilgili olan bir sorunun olmayışı.
Evet.
Yani olmaması gerektiğini ben düşünüyorum.
Birlikte bakmalıyız. Doğru.
Ben o konuda hani ülkemizin daha sağduyulu davranacağını düşünüyorum.
Evet.